Fatih Bey merhaba.
Arkadaş spor yapıyoruz, bari burada rahat bırak ya. Bak ellerimi bırakabiliyorum.
<laughs> Seni bırakmayacağım.
Bak ellerimi bırakabiliyorum.
Fatih Bey, soru geliyor. Geliyor. Hazır mısın?
Sor hadi, sor hadi.
Tamam.
Bir rahat yok ya, gel.
Yok yok. Evet, sana sana rahat yok.
Sor bakayım.
yedi yüz sekiz yüz bandında bana dizel otomatik araç söyler misin?
Ee, düşüneyim. Hemen söylerim.
Evet, söyle.
Erdiş Bey, iki bin on dört iki bin on altı arası Megane bir beş dizelleri otomatik vites. Çok güzel araçlar. Bak bunlar alınabilir. Erdiş Bey, ondan sonra şöyle bir şey söyleyelim. Hyundai i otuzlar. Bunlar da iki bin on dört iki bin on altı model arası rahatlıkla bulabilirsiniz dizel otomatiğini. Sonra Erdiş Bey şöyle bir şey söyleyelim. Ee, yine Polo'lar arkadaşlar iki bin on ile iki bin on dört arası ama bir altı olacak. bir altı dizellerini alabilirsiniz. Ondan sonra Erdiş bir tane de bomba verelim mi ya?
Ver Fatih Bey, hadi.
Veriyorum bak.
Gelsin, gönder gelsin.
Renault Latitude. Bak iki bin on üç modelleri dizel otomatiğini bulabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Ee, sizin de öneriniz varsa lütfen yorumlara yazın. iki bin e, kaç para dedik biz? yedi yüze sekiz yüz bin bandı arası.
<laughs> Evet.
O kadar paramız yok yani.
Evet.
<laughs> Ee, arkadaşlar çok iyi rakamlar biliyoruz.
Sen bir arada göremedin galiba parayı.
O yüzden güzel araçlar size önermeye çalışıyoruz. Lütfen takipte kalın. Siz de yorumlara belirtin. Erdiş Bey o zaman
Görüşmek üzere.
saygılarımızla hoşça kalın.